Hepinize merhaba X çetesi, ben Xir. Arkadaşlar yepyeni bir G T A beş online videosuyla daha karşınızdayım ve kasinodayım. Bu haftanın podyum aracı Zentorno ama Zentorno bende var. Yine de çarkımı çevireceğim. Bak mesela bu abi çıkartamamış. Arabayı çıkartamamış, o yüzden üzgün. Ama önce şuradan bir bonusumuzu alalım. Bu arada e, yeni bir stil, yeni bir tarz yaptım. Geçen bölümde bir tık değiştirmiştim. Şimdi bir tık daha değiştirdim. Aslında bir tık değil de bayağı bir değişti lan. Benim karakterin yüzüne bir can geldi. Bir şeyler oldu. Biraz serseri tarzı oldu ama bence güzel oldu ya böyle. Farklı bir tarz yaptım ya. Geçen bölümde düzeltmiştim. Biliyorsunuz zaten. Tekrar bir dokunuş sergileyim dedim. Hadi bakalım Zentorno mu geliyor? Gelmesin ama ya. Bence Zentorno gelmesin. Bak bana buradan ne çıksa sevinirim. Yani elli bin dolar olabilir. Don gelmesin ama. Ha tamam. Tamam, don gelmesin, gerisi önemli değil. R P'yi ben ne yapayım kanka ya. R P gerekmiyor. Zentorno'nun gelmesine gerek yok zaten ya. Zentorno bende var. O yüzden hiç gerek yok ve tabii ki de araba demişken bugün bugünün konusu yine bir araba. Ama hangi araba? Hadi bakalım. Çıkalım ve görelim. Ve işte bugün dokunacağımız, bugün yakışıklı yapacağımız araç bu. Neydi lan bu? Karin Calio'ydu galiba, değil mi? Evet. Yani güzel bir arabaya benziyor gördüğüm kadarıyla. Ben bunu bir yerde görmüştüm ama nerede gördüğümü hatırlamıyorum. Yani bir görevde gördüm. Yanlış hatırlamıyorsam şey olabilir ya. Ee, ben Special Cargo görevi yapıyordum. Ve orada Otoshop görevi çıkmıştı. Galiba orada gördüm. Çok emin değilim. Orada görüp araba hoşuma gitmişti. Ben de öyle satın aldım. Dedim ki bir modifiyesini yapalım, bir bakalım. Şu garaj komple bitince garaj turu yapacağım o yüzden. Ve bu yüzden garajı seri bir şekilde bitirmeye çalışıyorum ki garaj turu yapayım diye bir an önce. Şimdi mekana geldik. Bakalım bundan nasıl bir şey çıkacak ortaya. Umarım güzel iş çıkartırız gene. Genelde çıkartıyoruz ama. Evet. Mekana geldik. Bu arada altmış dört olmuş buradaki seviyem. Daha da arttıracağım ya. C T R L G. Hadi bakalım. Kaliko. Kaliko diye mi okunuyor bu? Galiba Kaliko diye okunuyor. Kanka direkt armor en başta. Ha bu arada bir dakika, en baş demişken bir saniye. Aklıma geldi. Livery'lere bir bakacağım. Şu kaplamalara bir bakalım.
Yani ben bunu nasıl gördüm hatırlamıyorum ama yanlış hatırlamıyorsam şu olabilir ya. Ben galiba bunu böyle görmüştüm. Başka araba da olabilir benim gördüğüm, emin değilim ha. Vallahi çok da emin değilim. Ulan bu daha geçen bölüm yaptığımız şey değil mi? Onun rengi daha doğrusu. Geçen bölüm yaptığımız arabanın livery'sinin renginden. Evet. Doğru cümle bu. Yani çok yarış stili yapmayacağım ya. Yarış stiline gerek yok. Bunlar çok şey zaten bunlar da kilitliymiş. Karmit seviyeni arttır diyor. Mesela bunu kaçta verecekmiş? yüz seksen dörtte. Benim seviyem altmış dört. Bu yüz elli dokuzda. Bu yüz otuz dört. yüz dokuz. Bu yüz seksen dört. Yani livery'ler zaten güzel değil. Ben bunlar için seviye basmıyorum tabii ki de. Farklı şeyler için. Yani bak şu yazı olmasa belki buradan bir ekmek çıkardı bize. Şu yüz otuz beş yazıyor ya. Bu yazı ve şu F olmasaydı şurası. Şu siyahlıklardan belki yola çıkabilirdim. Vallahi yani bu arabaya sanki ya bak buradan da ekmek çıkabilir bize. Bunun altına ne gider? Bir dakika dur. Renklere bakacağım bir saniye. Nerede bu? Burada. Şu renklere bir bakacağım. Bak. Sarı siyah gider. Gitmez. Yeşil gitmez. Bak bu da gider. Bak buradan da ekmek çıkar. Şu, şu renklerden. Bak ekmek çıkacak olan renkleri ben söylüyorum size. Yok. Bunun, bunun altına açık gider. Koyu renkler gitmez. Yani beyazdan da belki. Yeşilden gider. Bak. Limon yeşili gider. Ama bir saniye. Livery. Tabi ben bunu yapmayacağım büyük bir ihtimalle ama. Bir dakika. Ulan bu arabayı sarı siyah mı yapsam diye, diye bir yandan düşünüyorum. Ya aslında benim niyetim ne biliyor musun? Ee, dur bakayım. Aslında benim niyetim neredeydi bu? Şundan yana. Ama arabanın rengini değiştirmeyeceğim. Bak bunu yapsak. Arabanın rengi aynı kalsa. Veyahut da bir de bu şekilde bakalım renklere. Dur bakayım.
Ya bu araba büyük bir ihtimalle turuncu kalacak. Bak yeşil de gider buna. Mavi beyaz yok, olmuyor. Bak az önce açık tonlara bakıyordum. Şimdi koyu tonlara bakıyorum. Niye? Livery açık tonda. Beyaz. Ama bence turuncu güzel duruyordu ya. Yani. Olmaz. Açık tonlar değil. Buna koyu gider. Koyulardan da yani tamam turuncu da çok koyu değil. Ama livery'yi belli ediyor. Bir de arabanın tipine de gidiyor. Ben zaten o yüzden turuncu sipariş vermiştim ilk. Ben bu arabayı böyle bırakacağım. Ha, ama belki metaliklerden olabilir. Metalik bir turuncu olabilir. Var mı? Bak açık ultra blue da gidiyor. Açık mavi de gidiyor. Yok, buna metal gitmiyor ya. Yok yok, bu böyle bak. Bu şu ton güzel. Bak hiç karışma. Yani e, araba böyle geldi, böyle gitsin. Emin ol daha tatlı olacak. Bekle. Şimdi bak. Bir şekil vereceğiz buna. Bak çok tatlı bir şey çıkacak buradan. İzle ve gör. Bana güven. Yeter ki modifiye seçeneği biraz fazla olsun. Bu çok mu aşağıda lan? Ya şu olabilir. Yani ön taraf karbon mu olur yoksa şey mi olur bilmiyorum ama. Şu nasıl olur? Yarı karbon yarı kendi rengi. Çok yere sıfır yapmayacağım. Yani şöyle bir şey yok. Gitmez ya. Bak en tatlı bu durdu bence. Bak şunu bir yapalım. Arkaya bakalım hemen. Kanka şu olur. Bak bu olur. Olmaz, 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 olmaz. Yani bir tık daha aşağı indiriyor böyle. Olabilir. Bak ya bu ya bu.
Bence bunu yapalım ya. Bu daha mantıklı durdu sanki. Biraz daha arkayı kaba gösterdi. Güzel durdu. Oha, bunda şey de mi var? Bir dakika, şimdi bu araba böyle kalacağı için yani rengi şu olabilir ya. Buraya çok aşırı özenme. Ha, pervane. Bak pervane yaparım ben buna ya. Kesin yaparım. Ama pervane ne renk olur? Bence farklı olsun, mavi olsun ya. Pembe gitmez. Mavi olsun, e, kendini bir tık belli etsin. Kanka bu ne kadar teferruatlı şeymiş. Şu iyi durdu. Bunu direkt dört level yapalım. Egzoz. Buna çift egzoz gidebilir. Ya da şöyle ikili. İkili de gider. Tek tek de gider buna böyle. Şu da güzel durdu lan sanki. Ama sanki mavilik bir tık sırıttı mı ya? Bana mı öyle geliyor? Şöyle baktığın zaman şu mavilik sırıtıyor mu, iyi mi duruyor çözemedim. Buna bence e, yuvarlak gider ya. Bu arabanın tipine bence yuvarlak gider. Şöyle bir şey olur. Bunu yapacağım ama belki sonra değiştirebilirim. Emin değilim. Yuvarlak ve çift. Bu ne? Ha, çamurluk. Kanka buna şu olur ya. Siyah şey gibi duruyor birazcık. Ee, yedek parça hani sonradan takılmış, sonradan zar zor bir çamurluk bulmuşum da takmışım gibi durmuyorum baksana yanlara. Siyah gitmez. İkinci el parça gibi. O ne lan? Bunlar yanıyor mu acaba? Aktif oluyor mu? Ama kötü. Ha şöyle olabilir bak. Dur lan, bunu deneyeceğim. Çalışıyorsa tutacağım. Eğer çalışmıyorsa farlar ee, kaldıracağım onu oradan. Ama siyah gitmez ha buna. Bu çok kötü durdu siyah. Kendi rengi daha iyi. Biraz kaba duruyor sanki ama. Sanki nezle olmuş da burnu şişmiş gibi. Bu nedir? Neresi değişiyor anlamadım. Tamam, pahalısı olsun ya. Bilmiyorum ne olduğunu vallahi anlamadım.
Kanka buna da mavi yapacağım. Yani şimdi pervanesi şey ya bunun, mavi ya içeride. Hood siyah gitmez ya. Ön taraf turuncu kalacak. Turuncu büyük bir ihtimalle turuncu kalır. Siyah bir tık bozdu. Şu nasıl durdu? Çok mu abartı oldu lan bu da? Kanka şu çok çıkıntılı, böyle yukarıya doğru çıkıntı biraz aba ama şu olur. Diğerleri abartı durdu sanki. Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama bak şunlar var ya mesela. Şöyle baktığın zaman arabaya baksana ön tarafına. Böyle çok, anladın sen beni. Tepe tepe. Bir tuhaf durdu. Bence böyle sade daha iyi. Zaten şu farlar bile abartı duruyor. Bunu çıkartabilirim o farları. Büyük bir ihtimalle farlar çıkacak. Bu neymiş? Oğlum bu arabada bayağı özellik varmış lan. Kanka buna, bunun rengi değişiyor mu acaba? Bir dakika bir bakacağım. Değişiyor değil mi? Ha yok, kapının içi değişiyor. Göstergeler. Yok, ben şu ön konsol değişiyor mu diye baktım da değişmiyormuş. Tamam o zaman devam edelim. Bir dakika. Kanka bu ön konsol değişmiyorsa şu olabilir. Şu güzel. Bu güzel. Bu tamam. Bunda okeyiz. Şimdi kapıya gelirsek. Arabayla çok aynı renk olmuyor ama şu olur. Şu güzel durdu. Şu da güzel durdu. Ya bu ya da o, ya bu ya bu. Hangisi, bu mu? Bu mu? Yani bu biraz daha tatlı durdu bence ya. Diğeri çok siyah. Ee, koltuklara gelirsek koltuğu kırmızı yapmayacağım. Yeşillerden seçeceğim. Şu olur. Bu da olur. Tam.
Şu iyi, bu, bu, bu. Son kararım bu, tamam. Niye? Ee, şuradaki delikler var ya bak şurada. Bir tuhaf durdu sanki, bilmiyorum. Ama şu bunda yok. Öyle abartı bir delik yok. Bence daha tatlı durdu. Kanka buna direksiyon şöyle bir formula tarzı olur. Ama genelde o direksiyonu kullanıyorum ya. Şunu yapacağım. Tamam, rally. Şimdi içeriye demir şeyler koyuyor. Gerek var mı? Ya şu olabilir. Dur bakayım içeriden nasıl gözüküyor. Ha şöyle. Çok yolu kapatıyor mu? Yok. Tamam, bu kalabilir. Sıkıntı yok. Light. Şimdi ışıklara gelirsek. Işıkla buna ne renk ışık gider lan? Şu elektrik blue olabilir. Bu arada şu farlar çalışmıyor galiba. Onları sökebilirim. Onu çıkınca kontrol edeceğim özellikle. Tamam, bunu elektrik blue yapalım. Ee, neon. Neon düzeni dört bir yana ışık koyalım. Bunun ışığı da ne renk olur? Mavi olur. Mavi belli eder kendini. Bence mavi. Şu. Blue daha tatlı durdu bence. Livery'yi geçiyorum. Aynalar. Aynalar siyah mı olsa yoksa kendi halimi? Şu iyi durdu bence ya. Karbon. Hmm, çamurluk. Valla çamurluk olarak bu en pahalısı olsun. Oğlum bu. Oo bak plaka sağda mı kalsın solda mı? Bence şöyle daha tatlı durur. Şöyle. Evet, diğer taraf. Burası güzel. Tabii ki de iksir yapacağız ama buna ne renk gider? Mavi mi siyah mı? Bence siyah. Rengiyle oynamayacağım. Ha, şuralarda oynanacak bir şeyler var mı bakalım. Aa, bak borunun rengi değişiyormuş. Kanka buna bence beyaz gider ya. Normalde siyah.
Ya da böyle tam beyaz değil de şöyle grimsi bir şey olabilir. Bak bence şu iyidir. Çok beyaz olmasın ama belki daha sonradan şey yapabilirim. Direkt beyaz yapabilirim. Bu ön taraftan belli oluyor. Ha bak, oha lan. Burası da değişiyormuş. Kanka buna ne gider? Beyaz olur mu lan? Be- çok mu patlar? Beyaz sanki şey durdu ya, birazcık tuhaf durdu. Ama şöyle bir şey olabilir. Ben bu arabanın belki rengini değiştirebilirim ha. Bu kadar özellik olduğunu bilmiyordum. Yani büyük bir ihtimalle değiştirebilirim arabanın rengini. Çok emin değilim. Bu ne? Ha, gösterge. Kanka gösterge beyaz olur ya. Mavi gitmez herhalde. Mavi de olabilir. Evet, şimdi gel gelelim çatısına. Çatı önemli. Of, güzel durdu. Oğlum bu arabada acayip özellikler varmış lan, ben bu kadar özellik olduğunu bilmiyordum bunda. Şu diğeri iyiydi ya. Nerede o? Bu. Şu. Şunu beğendim. Yanlar, arabanın yan tarafı. Kanka kendi rengi olur. Siyah gitmez değil mi? Yok, gitmez ya. Şu iyi gibi ya. Dur bakayım. Şu güzel durdu bence. Dur bunu ben bir alayım. Tamam, bence de o. Spoiler. Oo, spoiler önemli. Spoiler seçimi çok önemli.
Ulan şöyle ama tuhaf durdu ya. Ulan şu renk güzel duruyor bak, şu var ya. Ben belki bu arabanın rengini değiştirebilirim daha sonra, emin değilim. Valla rüzgarlık olarak en mantıklısı şu geldi. Niye bilmiyorum ama en mantıklısı bu geldi bana. Çok tatlı durdu. Kalsın. Arabayı basalım. Alçak olsun. Şunu da tak. Bu ne? Oğlum ne kadar çok özellik var. Oha. Oğlum bak bir şey söyleyeyim bak. Ben şu renkten yola çıkardım aslında ha. Bak bunu bu şekil yapsam, üstünü de aynı şekil yapsam, rüzgarlığı da, ama rengi her türlü değişmeli ya. Öyle bir şey yaparsam arabanın rengi kesinlikle değişmeli. Ona bir tık detaylı bakacağım sonra. Bu ışıklar şey olmuyor mu ya? Çalışmıyor mu? Araba güzel bir şey oldu. Bak bu arabaya beyaz jant gider. Mesela bunu yapsak rengini de buna direkt beyaz gider ya. Başka hangi renk gider bilmiyorum ama bak şu ton da gidebilir aslında, biliyor musun? Bak bu da gider. Böyle kendi rengi olmayacak ama kendi rengine de yakın olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani şöyle kendi rengi olmayacak. Şu beyazı seçsem jant oldu bence ya. Tekrar bakmaya gerek var mı bilmiyorum ama. Ya da şu da olur. Bak bu da güzel durdu. Yıldızı yapacağım galiba. Şu. Bence arabanın tipine yakıştı. Ee, buraya geçiyorum. Tekerleklere yazı olsun mu? Olsun. Tatlı durur. Buradan kurşun geçirmez lastikleri takalım. Bundan ne renk duman çıkar? Turuncu. Ya da mavi de olabilir. Farklı olarak. Beyaz da olabilir. Kendi hali de olabilir ama şu farlar hala benim gözüme takılıyor bu arada.
O zaman mavi yapalım bunun rengini. Çünkü altta da mavi ışık koydum yani alt kısma. Yani dumanı da mavi olsun. Camlarını karartalım. Ve araba finish. Efsane bir şey oldu lan. Ben bu kadar güzel bir şey çıkacağını tahmin etmedim. Hakikaten güzel oldu. Şimdi şeyine bakayım. Farına, farına bakacağım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Çalışmıyorsa çalışıyor. Çalışmasaydı girip sökecektim. Farlar çalışıyor. Güzel. Ama içeride çalışmadı ya, beni bir tık huylandırdı. Neyse kalsın o zaman ya. Hala bir tuhaf duruyor ama. Şu... Dayı selam veriyor bana. Yani araba hoş oldu bence. Güzel oldu. Benim hoşuma gitti. Evet, şimdi bu arabanın bir öncesi bir de sonrası haline bir bakalım. Araba nereden nereye gelmiş? Tekrar bir durum değerlendirmesi yapalım. Hadi bakalım. Evet, arabanın öncesi ve sonrası halini gördün. Araba hakkında düşüncelerin nelerdir? Onları bana söyle. Değiş, yani şurasını değiştirsen güzel olur dediğin nokta olursa kesinlikle haber ver. Bence araba güzel oldu, şekil oldu. Yani sadece şu öndeki farlar var ya, belki onu değiştirebilirim. Yani çıkartabilirim. Ondan emin değilim. Neyse, bu videonun da burada sonuna gelelim. Ekranda bulunan bağlantılardan farklı bir bölüme, farklı videolara ulaşabilirsiniz. Farklı bölümlerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay X çetesi. Bay bay. Görüşürüz.